Kusura bakma canım.
Para paradır oğlum, verilmez.
Ama kanka 4 saniye olmadan önceydi de nasıldı?
Para paradır kanks.
Adamlar normal smoke gibi kullanıyordu ama.
Microphone activated.
Bir de okladım kanks. B'yi volladı adam.
B koşuyor. B rush. En az 3. En az 3.
Bomboş.
Buraya dikkat et.
Ne oluyor lan, altta bir şey çıkıyor.
Giriyor be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
İkisi de o da sova da orada. Helal Allah, helal Allah.
Oğlum altta bir şeyler çıkıyor. Ne oldu öyle?
Kanka takımın aimerları zaten belli ediyor kendini ya.
Bu el kim B'ye gidiyor? Ben tüpten
Oğlum size bir...
Olmaz mı?
<laughs> Olmuyor kanka. Hızlı hızlı işte.
açıldım tüp.
Ben devlet hastanesini seçmiştim. 4 gün sonraya veriyordum. Özel hastane seçtim. Bak bir şey diyeyim mi? Deli
Oha.
Körüm körüm körüm.
buglandı ha.
Tüpte 105 vurdum. Adamın klasiler armor almış kanka adam.
Biri orada, biri orada.
Ya ne oluyor oğlum?
Sağda.
Salak mısın kanka?
Bir efektler çok iyiymiş ya.
Sağda.
İkisi de orada, ikisi de orada.
2 2 2 ikisi de burada.
İlk sağ mı?
Microphone muted. Microphone activated.
Oğlum şu sağ üstteki efektler çok iyi olmuş ya. Oha FPS'e
Microphone muted.
Muj daha hızlı açılıyor ama.
bak 750.
Microphone activated.
FPS'e bak 750 800 arası gidiyor lan. Sizde nasıl?
Ha, 250.
Ben de 300.
Ben de 200, 200.
%6 artacak diyorlardı.
Aa bende sabit oğlum.
699.
Ben 400'e sabitledim hep.
750 760. Oha oğlum.
Benim 550, 560.
Microphone muted.
E nasıl benim nasıl 700?
Bilmiyorum. Oralarda daha hızlı. Tübün içindesin ya.
Gel gel duvara bak aslan, gel duvara bak. Kaç FPS'e?
Sabit 500 kanka. 500 sabitledim ben de. Ben de sabit.
900 oğlum duvara bakınca.
Ben de sabit mal.
Microphone activated.
Tam sabiti kaldır gel bir.
Kaldırmam kanka.
Microphone muted. Microphone activated.
Sabit FPS en iyisi.
Sabit kanca.
Kanka A'ya bol attı. A galiba.
Açıl istiyorsan kanka koruyorum.
Gel.
B boş.
Açıl seni koruyorum açıl.
A'ya flash geldi.
Boş burası ya.
Açıldım B'den.
A oynuyorlar, A oynuyorlar.
A yardım lazım.
Hiç arkalamıyorum. Kapı açıyorum buradan direkt.
Elim terliyor ya.
Yusuf körüm kanka atma amına koyayım. Oo.
Oyalasana T-base'deyim.
2 2 2 saniye sağında. 4'ü de orada.
Flash attı biri.
Site son kişi. Nice. Smoke'tan çıktı. Nice.
Öldü.
Oğlum flashlarım var ya, hepsini kör etmiş kanka. Sky main.
Yusuf Phantom istiyor musun? AP alacağım.
At at.
Gelin bir beze, gelin gelin gelin.
Ha mal seni defol git.
Şu duvara dayanın, gel gel.
Geldim.
At hadi at.
Kaç FPS?
300.
670, 630, 600.
980.
Oğlum senin bilgisayar
990.
Oğlum FPS'i sabitleyin
niye öyle? Ne oldu oğlum?
350.
sabitleyin. Mal mısınız kanka?
Ya bizi sikiyor bu sabahtan beri ya. Biz de inanıyoruz amına koyayım ya.
Mal trollü zaten.
<laughs>
What a funny ride.
Bir de gülüyor amına koyayım. Bari gülmesen. Devam etsene fake'e.
Devam etsem inanacak bu salaklar oğlum. Sana azıcık kafan çalışıyor avukatsın ya.
B var, B var.
<laughs>
Koşuyor B, B koşuyor.
Mid var, mid var. Mid var.
Mid 2. B nasıl koşuyor kanks?
Aslana baksana nasıl gidiyor oğlum.
Short ya.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Asist aldım.
Ölmüş ölmüş de B'deki.
Yusuf kulübeni kör ediyorsun. Ağır sövebilirim sana, haberin olsun.
Ver bunu 5.
B'ye wall geldi. Viper wall çekti B'ye.
İyi deldi. Ok attım kanks.
Koşuyor B rush. En az 2.
Gitti lan. Motor oldu kanka.
Sky 99 vurdum kanks.
Backside.
O da 99. Lan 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 lan. <laughs>
Niye geç bastın ki öyle?
B lobby'ydi biri Aslan.
Ama basamadım ki, duvarın arkasında kaldı.
Aslan B lobby'ydi low. Nice öldü.
Side'da bir aslan.
Spike.
İkisi de site olması lazım.
Heal attım, bekle bekle.
O da side'da, o da side'da, o da side'da.
Bir düşman kaldı.
Gel buraya gel.
Arkaladım kanka. Biliyor lan.
Duvara seni bilmiyor, seni bilmiyor.
Aa.
Çıkma.
Bıçak bıçak muj gibi.
Sağında Aslan. Aslan sağ. Sağ. Aynen.
Sol oğlum, yalan söylüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aslan. Ya Kero!
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben Aslan'a info veriyorum oğlum.
Buraya gitsin, ağzına tükürdüm Kero.
Microphone muted.
Oğlum harbi aslan sağ dedi amına koyayım. Sana demedik ki. Sağım solum saklanmayan sobe. O piti piti, aslan mı sepeti. Terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik.
Son 30 saniye.
Tik tik tik.
Aslanın trolling bu eli ağlamaz
Dersimiz matematik.
Microphone activated.
ki.
Yaram alır.
Aha bomba.
Aslan ağlamaz.
Ya aslan yaramaz.
Kanka bir sus amına koyayım.
<laughs>
Al mısınız oğlum? Kerim ben mute attım TS oynayın kanka.
User disconnected from your channel.
Mute attım diye koyayım.
Microphone muted. Microphone activated.
Oğlum ayıp, adamı küstürdünüz ya.
Muj hep senin yüzünden.
Ay, harbiden bu iş.
Oğlum niye tilt ediyorsunuz oğlum adamı ya? Abi 5'te girmeyi özlemişim ya.
Şakasız.
Baksana kanka, görüyor musun? Direkt biri tilt amına.
Makaralara bak.
<laughs>
<laughs> Harbiden makaralar best kanki. Hey. Hey, hey aslan maçta say.
B boş. B boş.
Aslan kanka.
Mid clear bro. All A.
4 tane gözüktü. 5. Biri tüp.
One tip, one Biri tipte.
Spike A'da düştü.
So, ilk sol aynen.
5.
Arkasına bıçak deneyeceğim. Beni duymuş oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada. Aldın.
Duydular ki.
Spike yerleştirildi.
Oğlum o adam oraya ne zaman gitti?
Semih senin duyduklarının farkındasın değil mi?
Biz konuşmasak bile adam round olamıyor ki ama bir de konuşsak ne olacak?
Duydu da. Hayır.
<laughs>
AP atsana Semih.
Hüso dedin değil mi kanka?
AP at AP CS dedim AP at.
TS gelirsen atarım. TS gelirsen atarım.
Atma atma. TS gelince de atmasana Semih.
Microphone muted.
TS gelirsen atarım.
Trolle. <laughs> Semih.
At hadi
Al.
User joined your channel.
at at.
Geldi geldi. Atın adama drop.
Al kanka. Yok yok oğlum küstürmeyin adamı.
Ha, sana drop yok şimdi amına koyayım.
At hadi at kanka.
<laughs> Defol defol.
Bir daha atarım. Bak bir dahaki kere yine atarım sana abi.
Defol. Seni biraz çıldırtayım.
Kanka valla bir daha var ya oyun boyunca sana silah atmam.
Bana ne oğlum umurumda değil.
Ya çok da sikim ben.
Semih Marshall al.
Eyvallah kanka. At at tamam atmaz mı?
B arkası var. B arkası var.
Helal lan aslan.
Öldü AP.
Sage midde.
Sola buradaydı.
Oğlum T-Base
Bez yok.
Window window window'da. Duydum.
Bekliyor window. Yakala onu kanka.
Kanka birisi
Ölme.
Of.
Dans ediyor ya.
Havada dans ettirdim doçent.
1
A istek yapalım.
80 vurdum kanka.
A'da 1 B'de mi?
Drone attı. Window. B window.
diğeri A arkasındaydı. Girdi o galiba.
1 A'da.
Tam son şurada.
Bu ne oğlum? Eğiliyken yeniyor mu bu amına koyayım?
Kaç vurdun? Kaç vurdun?
Kanka eliken yarrağımı bile yersin Semih.
80.
Yarım can, yarım can.
Muj AP. Ha muj. Kanka oynayacağım mı AP?
Lan ultini at.
Oyun sana atıyor.
WhatsApp'ın.
Ne yaptın oğlum?
Ana!
Ulti bastı.
X'e basınca atıyor mu?
Salak mısın?
La. <laughs>
Dur.
<laughs> Ulti bastı.
<laughs> Ya.
X'e basınca direkt atıyor mu?
Ya Allah Allah.
Lan <laughs> yok
Yok kanka atmıyor.
Yeni irade derken ben amına koyayım.
seneye atıyor kanka.
<laughs>
<laughs>
Ben mousepad'e basmam gerekiyor diye biliyordum.
<laughs> Ya.
Semih atsana bir silah.
Atayım kanka.
Bana da drop at.
Aslan sen de at ya.
Aslan küçük armor çekip atar mısın kardeşim benim?
Atamıyorum ki kanka nasıl atayım amına koyayım al.
Küçük armor, küçük armor.
Al.
Sat kanka, bir şey sat.
Satamıyorum Kur'an çarpı satamıyorum.
Aslan kes kes aslan buraya %100
Ya yalan.
Microphone muted.
buradalar. %100.
Microphone activated.
Diyorum yan yok.
4 4B 4B.
Döndüm B'ye.
Biri mi?
Giriyor muymuş?
Şuradan koşuyor galiba.
Short short A short B short pardon.
Şuraya bakın. Elbow elbow.
Evet. Flash attım.
Bomba düştü, bomba düştü guys.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O da elbow. Nice.
Hı.
Öldü middeki.
Flash atayım Hüso iste benden.
Açıldım mı? Orada var mı adam? Var. Arkaladım kanks.
Beyler tüpe gidecek.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Boş burası. Adam arka marka bekliyor.
Yavaş gel Hüso.
Adam mid falan oynuyordu mal gibi ya.
Tüpten oynuyor genelde o.
T-Base'den oynuyor kanka.
Nerede adam?
AP alsanıza. Mal mı oğlum
CT sol.
Nerede adam?
bunlar? AP al hızlı.
O hep başka yerlere gidiyor ya kendi başına.
Oğlum ileride gördün mü? Oyun içi turnuva modu geliyormuş oğlum. Turnuva oynayacağım 5.
Evet.
Microphone muted.
O var ya ne
O bayağı iyi, o bayağı
Lego
sarar biliyor musun bak.
iyi.
turnuvaları başlasın.
Lego turnuvalarsa every game losing and tries.
Kanka bak. Eğer yayın turnuvadayız şekli.
Microphone activated.
Bak taktiğe bak şimdi. Şuraya E basacağım.
Ne zaman geliyormuş?
<laughs> Değil mi?
Lego.
Seneye mi?
Her gün turnuva. Doğru ama normal oynamaya
Yakında.
Seneye mi geliyormuş?
Her gün.
gerek yok ki.
Yok. Beşli oğlum, her gün beşli turnuva. Katılıyorsun. Ödül varmış oğlum. Skill mikil veriyormuş.
Skin vereceklermiş kanka Ejder Vandal.
B1.
Mid var. Mid var bayağı.
Biri burada.
Biraz gel flash atayım atlayalım.
Ya adam sana dash attı, duydun değil mi?
Bana değil, sağ attı kaçmak için.
Mid bir öldü.
Elbow'da.
Mid bir tane daha var.
Nerede? İşaretle.
Öldü. Senin vurduğun düştü.
Elbow, elbow.
Ha.
Bomba düştü.
Buradaydı. Aa, B göründü, B göründü.
Last buradaydı.
B, D, B, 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 B.
Bomba önümde.
Muş kanka bak, senin yaptığın hareketi yapacağım şimdi. Beni izle. Bak şuraya geç.
Şuraya geçmen lazım.
Şuraya geç beni izle bak. Şuraya geç beni izle sadece. Bak. Adamlar bakayım bir wall gelecek mi? Bekle. Bak oraya wall gelirse izle.
Wall'dan çıkma. Wall'dan çıkma oğlum. Şuradan çıksana yakından. Daha OP ölüyor.
Tamam. Beni izle, beni izle, beni izle.
Tamam izliyorum hadi. Var burada, var burada. Sky uzunda. Arkanda lan birisi arkanda.
Seç de orada.
Spike A'da düştü.
Seç yukarıda.
Solda biri oğlum, solda.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bunu fark etmedim.
Evet, nerede Kanks Manks Chunks?
Paralandı. Bir düşman kaldı.
Uzun. Aa uzun.
Hani
Helal lan
Bunlar niye bu kadar kötü oğlum?
bütün ekolar lan.
Muş. Bir şeyler öğrenmiş miyim kanka?
Adamlar oku kıramıyordu amına koyayım.
Yok o kadar da iyi değildi ya.
Ne anlatıyorsun?
Taraf değiştirmeden önce
Bizim hangi rank oynuyoruz Kanks Manks
Bence
son.
Chunks?
iyiydi oğlum. Hep.
Kanka niye ranklar sıfırlandı? Yani neden her sürekli elmas bir atıyor? Bir şey atıyor amına koyayım.
Kanka senin gibiler radyant olamıyor ya, onlara bir şans veriyorlar. <laughs> Kanks Manks Chunks.
Öyle sen.
Activated.
Koydum bıçağı.
Kanka atacağım.
Oğlum cross'uyum amına koyayım.
İstersen atacağım. Bu kadar basit.
B tek. Sola B'de.
Şurada var galiba.
Bunlar ne yapıyor kanka?
Mid var. Bir tane daha mid var.
Helal. So window, window, window.
Ha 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 ha.
Middeki öldü.
E ile dans ediyordum kere kaçtığında.
İzini buldu.
Biri B main'de.
Microphone muted.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Bir can kanka, leg shot. Bir can, bir can.
Operator al. Last round.
Son el, son el.
Last round.
Drone koydum. MDLS. I'm droning. Oh, one close.
Helal lan Yusuf.
Close clear. Sol boş. İşte bu senin için. Adam site'da sağda amına.
Side side.
Ayakta kalan son oyun.
İkisi de orada lan bu.
İkisi de CT kanks. Bıçağını fırlatıyorsun aynen öyle.
Bıçağı adamı kafaya fırlatman gerekiyor kanka yalnız.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Tek atıyoruz.
Gidin.
Na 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 na. Anam anam.
Heal var mı? <laughs> Heal ver heal.
Abdullah Kaplan ikinci ayını kutlamış. Eyvallah bro.
Eyvallah.
Arka arka heal lazım.
Spike ortada düştü.
Ay what?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapı geldi kanka.
Phone activated.
Kanka ben hep
Buraya bir ok mok drone falan.
Oo harbiden Semih ya.
Ok mu? Ok, ok, bok.
Adam yakın bak burada burada burada.
Ok, bok.
Onu bana sal aslan.
Yok kaçtı.
Ya kanka.
Ya flash atma artık.
Flash koydum backside'a.
Ya yakın iki tane kanka.
Ben körüm.
Wall üstü adam, wall üstü. Yusuf oynayacağın Sky'ın amına koyayım.
Heal lazım Yusuf, heal lazım Yusuf.
Beyler sızdım.
Iy, aslan o ne lan? Iy.
Merdiven merdiven. Bombayı alın arkadan.
Spike A'da düştü.
Bu Sky ne oğlum?
Bir düşman kaldı. 3.
Burak Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin Burak.
Oğlum adam bana ne yaptı lan öyle göremem.
Aslan bir şey diyeceğim. Bu kadar rezil şeylerle nasıl vuruyorsun ya? Sağa sola sıkıyorsun, adamlar ölüyor kanka.
Kanka şu an ama bir şeyler deniyorum, o yüzden olabilir.
<laughs> Abi nasıl bir şeyler deniyorsun?
Evet. Bekle teksin bekle.
Ben nereden ölüyorum amına koyayım?
Bekle. Teksin kanka hala.
Oy.
Ulti bastım, izle ultiyi.
<laughs> İzle ultiyi.
ZT.
Spike B'de düştü.
O ne oğlum?
Ayakta kalan
Bomba niye burada kanka?
Oy.
Oo, doçent doktor. Aslan bombaya nereye gidiyorsun? Salak mısın kanka ya?
Bomba niye burada kanka?
Bombayı sayda kuracaksın. Salak aslan nerede ölüyor? Deş atıyor oraya.
Sensin mal.
Oğlum deş attım burada öldüm bombaya.
Bomba sendeydi salak.
Bu maçtan sonra ben quit atıyorum, yemek yiyeceğim. Şakasız.
Aa.
Ne oluyor lan?
Adam burada bak. Jet.
Aa öldü bir.
Açsana kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, flash atacağım.
Midde jet var.
Aa bir tane kutuda kutuda. Karşınızda şuradaydı. Şurada.
Oğlum adamlar orada kimse yok Kero.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel görüyoruz.
Vardı. Oradaydı. Sage.
Yusuf geleceğin yolu şimdi var ya.
Sage.
İyi.
Kanka sana dedim ki Iy.
<laughs>
Enten.
Ses kasamıyorum ama bak olmuyor.
Muş. Kardeşim o flashları mezara mı taşıyorsun?
Evet.
Bu arada oyunun sesi azalmış. Şakasız.
Hamama gidelim.
Ha.
Hamama gidip bir tavuk alıp ne yapalım?
Microphone muted.
Bu maç gider ha.
5-1'e giriliyor beyler. Diamond 3'e kadar.
Rica etsem Muş şu flashlarını atar mısın canım kardeşim asayta?
Microphone activated.
Hemen hemen 10 saniye sonra atıyorum.
Tamam.
İzle.
Arkasından ben de flash atacağım. Sonra bana şu orbu aldırın bak.
Burası.
Kere kere şuraya ok at.
Burası.
Sektirmeli iki tane sektir bak. Adamın önüne düşsün.
Dolduruyorum. Koruyacaklar.
E at bir tane de.
Burası.
At kardeşim. At at at.
Flash'ı attım, izle flash'ı.
At.
At.
Neydi
Tamam bekle şimdi, ultimi bekle. Ultiye göre.
Backside Sova. Bir tane de Sage City'den bastı.
Bütün skill'leri atıyor oğlum adamlar. Bir de burada.
Dön arkanda.
At.
İki side arkası var.
Körüm. Allah be.
Ben de körüm.
Flash koyacağım.
Öldü 3.
Burada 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 burada.
Öldü öldü hepsi öldü.
Ben yaptım. Arkaya alsanıza biriniz.
Ha yine kaza kurşunla ben gittim amına koyayım.
Bak dalga. Av vakti.
Drone koydum.
Koy
İki tane orada.
Ben körüm.
Heal var mı kanka? Heal versene Yusuf.
Körüm aga.
Koy flash, koy flash.
Backside.
Koydum arkaya.
Flash koy.
Kapıda biri.
Sağ üstte. Kutu arkası yaşıyor.
Helal.
Kutu arkası son.
Saldıranlar kazandı.
İşte bu kadar.
Helal. Easy peasy lemon squeezy guys.
Hadi seriden bir oyun daha girek.
İban'ı biliyorsunuz ha. İban'ı biliyorsunuz.
İban gel bana ban.
Doçent doktor.
BBL kadrosu.
Microphone muted. Microphone activated.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you. I can't even lie. Cupid hit me with a bullseye. Hit hard, so I wanted to cry. Girl, I wanna be with you. I wanna pick you up, picnics in the back of my pickup truck. Got drinks and movies.